Hayatının bir döneminde mutlaka kendi kendine şu soruyu sormuşsundur. Ben kötü biri değildim ki. Kimseye kötülük yapmadım, zarar vermedim. Ama neden bu kadar yıprandım? Belki de çok şey verdin. Kalbini açtın, emeğini sundun, zamanını feda ettin. Belki affettin, belki sustun, belki sabırla bekledin. Ama sonunda hep tükenen, yalnız kalan, kırılan sen oldun. İşte bu video içten içe sessizce yorgun düşmüş olan senin için hazırlandı. Çünkü iyi olmak dışarıdan göründüğü kadar kolay değildir. İçinde sevgi taşıyanlar en derin acıyı da yaşarlar. Ama bu acıdan kimse bahsetmez. Kimse senin neleri sineye çektiğini, neleri yutkunarak geçiştirdiğini bilmez. Ama sen, sen bunu her hücrende hissedersin. Belki hep anlayış gösterdin. Seni üzenleri anlamaya çalıştın. Sesini yükseltmedin, kalbini kapatmadın, geri çekilmedin. Hep boş ver dedin, geçmesini umdun. Ama geçen tek şey zaman oldu. Ve zamanla anladın ki iyi olmak bazen en çok seni yoruyormuş. Şimdi içinden şöyle diyorsun belki: niyetim temizdi. Kırmak istemedim. Ama neden en çok ben kırıldım? İyilik bu kadar acıtıyorsa ben nerede hata yaptım? Ama belki de hata sende değildi. Belki de yanlış olan senin güzelliğini fark edemeyenlerdi. Senin verdiğin sevgiyi, emeği, anlayışı hak etmeyenlerdi. Senin ışığını görmeyenler, onun kıymetini bilemeyenlerdi. Carl Jung'un şu sözü geldi aklına. İnsan başına geleni değiştiremeyebilir ama verdiği tepkiyi seçebilir. İşte şimdi senin de bir seçim yapma zamanın geldi. Hala iyi kalmak istiyorsan, bu kendini tüketerek olmamalı. Seviyorsan kendini kaybetmeden sevmelisin. Veriyorsan kendini tüketmeden vermelisin. Affediyorsan aynı acıyı tekrar yaşamamak üzere affetmelisin. Çünkü iyi niyetli olmak sessizce kendini yok etmek değildir. Herkesi memnun etmeye çalışırken kendi ruhunu hiçe saymak hiç değildir. Senin de duyguların var. Senin de sınırların, ihtiyaçların, değerlerin var. Ve artık kendini yok saymaktan vazgeçme zamanı geldi. Fark ettin değil mi? Bir noktadan sonra içten içe bir tükeniş başlıyor. Verdiğin emek karşılıksız kaldıkça, içten gelen her sevgi cevapsız oldukça insan yavaş yavaş yoruluyor. Sanki ne verirsen ver yetmiyor gibi. Sanki senin varlığın sadece ihtiyaç duyulduğunda hatırlanıyor gibi. Kendini değerli hissettirmek için çabaladıkça aslında değersizlik duygusuna daha çok yaklaştığını görüyorsun ve en sonunda şunu düşünmeye başlıyorsun. İyi biri olmak galiba sadece canımı yakıyor.
Ben iyi oldukça insanlar beni görmezden geliyor. Ama şunu bilmelisin. Sorun iyi olmakta değil. Sorun iyiliğini nereye sunduğunda. Sorun senin içtenliğini göremeyen insanlarda. Ve en acısı da şu. Bazen insanlar senin verdiğini sadece almak için hayatında olurlar. Ama geri vermek gibi bir niyetleri yoktur. Seni dinlemezler. Sadece konuşurlar. Seni sevmezler. Sadece sevilmek isterler. Senin yanında olmazlar. Sadece yanlarında birini isterler. Ve sen onların hayatındaki eksikliği kapatmaya çalıştıkça kendi içindeki boşluk büyür. Sen onlara iyi gelmeye çalıştıkça kendinden daha çok uzaklaşırsın. Sonunda içten içe tükenmiş bir halde kalırsın ve kendi iyiliğin senin yükün olur. İşte tam bu noktada artık bir karar vermelisin. İyiliğini koruyacaksan bunu kendini hiçe saymadan yapmalısın. Çünkü içten gelen bir merhamet kendine eziyet olmamalı. Sevmek hala güzel ama bu sefer kendini yitirmeden. Anlayış göstermek hala değerli ama artık sınır çizerek. Affetmek hala bir erdem ama tekrar tekrar kırılmak pahasına değil. Zen felsefesi şöyle der: kendini yakan bir mum başkasına ışık veremez. Senin ışığın da giderek soluyor olabilir ama bu farkındalık anı her şeyi değiştirebilir. Artık herkes için koşmak zorunda değilsin. Artık herkesi memnun etmek zorunda değilsin. Çünkü senin de kalbin var. Senin de ihtiyaçların, hayallerin, hassasiyetlerin var. Ve sen en az başkaları kadar kıymetlisin. Sen de dinlenmeyi, anlaşılmayı, değer görmeyi hak ediyorsun. Sadece vermek değil, alabilmek de senin hakkın. Ve artık bu dengeyi kurmanın zamanı geldi. Peki şimdi ne yapmalısın? Her şeyden önce kendini seçmelisin. Herkesi mutlu etmeye çalışırken kendini unuttuğun o yerden çıkmalısın artık. Kendini yok sayanlara değil, seni gerçekten görenlere yönel. Sana yük olan, enerjini çalan, seni sürekli eksik hissettiren ilişkilerden uzaklaş. Sadece yanında bulunman için seni tutan insanlara değil, gerçekten seninle olmak isteyenlere yer aç. Eğer içini daraltan ortamlarda nefes almakta zorlanıyorsan, orada kalmak zorunda değilsin. İzin ver kendine. Bazen sessizlik en yüksek ses olur. Kendini anlatmaktan yorulduysan, susmak bir kaçış değil, bir seçimdir. Ve bazen en güçlü cevap budur. Unutma, iyi niyetli olmak her şeye katlanmak anlamına gelmez. İyilik kendini yok etmek değildir. Asıl iyilik kendini tanıyıp tüm kırılganlığına rağmen yine de zarif kalabilmektir. Yani önce kendini anlamakla başlar. Sen bu güce sahipsin. Çünkü tüm hayal kırıklıklarına, tüm unutulmuşluklara rağmen hala içinde bir parça umut taşıyorsun.
Ve o umut seni ayakta tutuyor. Bu seni zayıf değil, aksine çok güçlü biri yapar. Yıkılmadan, tükenmeden, kabuğuna çekilmeden hala yüreğinde iyilik barındırabiliyorsan, bu senin içindeki ışığın sönmediğinin göstergesidir. Ve eğer bu videoyu buraya kadar dinlediysen, bil ki sen yalnız değilsin. Sen bu dünyanın hala ihtiyaç duyduğu güzel kalplerden birisin. Ama artık senin de dinlenmeye, toparlanmaya, kendini iyileştirmeye hakkın var. Yük taşıyarak değil, kendini onararak yürümelisin bu yolda. Daha hafif, daha farkında, daha kendin olarak. Bugün içinden şu cümleyi geçir. Ben iyi kalmaya devam edeceğim ama artık kendimden vazgeçmeden. Sevgimi hak edene vereceğim ve en çok da kendime sarılacağım. Eğer bu video yüreğine dokunduysa, eğer içinde bir şeyler değişmeye başladıysa, lütfen yorumlara sadece şunu yaz. Ben artık kendimi seçiyorum. Bu söz bir karardır. Sadece bir dilek değil, yepyeni bir hayatın başlangıcıdır. Kendi iç yolculuğuna atılan en anlamlı adımdır. Ve unutma, değişim yolu burada. Seninle birlikte sessiz ama derin adımlarla ilerliyor. Her yeni gün seninle birlikte yeniden başlıyor. Bu videoyu buraya kadar izlediysen, biliyorum kalbinde bazı soruların cevabını hala arıyorsun. Ve belki bu sözler bir nebze de olsa seni kendine yaklaştırdı. Senin yaşadıkların görmezden gelinmemeli. Senin kırgınlıkların, senin susuşların, senin içindeki o sessiz çığlık duyulmalı. Çünkü sen sıradan bir kalp değilsin. Sen hala kırılganlığına rağmen sevebilen, hala yorulsa da anlayabilen birisin. Hayat bazen öyle bir sınav verir ki, ne kadar iyi olduğun değil, ne kadar güçlü kalabildiğin ölçülür. Ve sen o gücü belki de farkında olmadan her gün biraz daha içinde büyüttün. Şimdi senden küçük bir şey istiyorum. Yorumlara sadece kendin için bir cümle yaz. Ben artık kendimi seçiyorum. Bunu yaz ki bu yolculuğun bir iz bıraksın. Senin için, kendi içinde bir başlangıç olsun. Ve bu videoyu hayatında gerçekten iyi kalmaya çalışan bir dostunla paylaş. Belki o da bu sözlerde kendini bulur. Belki o da ilk defa anlaşıldığını hisseder. Çünkü bazen bir video, bir cümle, bir ses, bir insanın hayata yeniden tutunmasına vesile olabilir. Bu kanal, bu yolculuk sadece bir içerik üretimi değil. Seninle birlikte içsel gücümüzü yeniden hatırladığımız bir alan. Kendimize döndüğümüz, unuttuklarımızı yeniden hatırladığımız bir durak. Eğer bu yolculuk sana iyi geliyorsa, Bunu devam ettirmek için bizimle kal. Kanalımıza abone ol, bildirimleri aç, yorumlarda buluş. Çünkü bu yol birlikte yüründüğünde daha güçlü, daha anlamlı. Unutma, senin değerini başkalarının görmemesi, senin değersiz olduğunu göstermez. Asıl mesele, senin kendi değerini hatırlamanla başlar. Ve biz burada senin bu hatırlayış yolculuğunda yanında olmaya devam edeceğiz. Şimdi derin bir nefes al, gözlerini kapat ve içinden sadece şunu söyle: Artık her şey kendim için başlıyor.